Hepinize merhaba millet. Bugün gene bayağı bir para bayıldık. Votka atom yapasımız geldi falan filan. Votka atom yapıyoruz. Buraya bir 200 lira para bayıldık. Sadece bunlara. Hiç yanında meze falan hiçbir şey almadık. Yani 190-200 liraya kadar para bayıldık. Şimdi bugün bir alkol satan arkadaşımız tek elimiz farklı bir vodka önerdi. Vay Brova mı öyle bir şeyler dedi. Sonu Brova işte. Bazukadan vazgeçtik. Bugün bunu deneyelim dedik. Bir farklılık olsun dedik. Gene iki tane kırmızı tuborkumuz var. Kapı bahçe var karışık. Hotline var 1 litre. Bunun hepsini katmayacağım. Bunun da hepsini katasım yok. Yani alkol oranını ona göre ayarlayacağım. İki tane de Kızılay sademiz var. Bir tane de 5 litre olmazsa olmaz. Hesapladığımızda alkol oranı yüzde kaç çıkıyordu? Yani bunların hepsini katarsak alkol oranı toplam 33 cl alkol çıkıyor. Toplamda 400 cl, 33 cl, 400 cl, 33 cl oldu mu 2, 4, 6, 7, %7 alkol çıkıyor. Yani tek bir bardakta %7 alkol içeceksiniz. Ona göre hazırlayın. Hani şunların miktarlarını azaltırsanız Hotline'ın, bahçenin ya da bunun miktarını, sodanın miktarını azaltırsanız daha iyi olur. Yani daha çok alkol içmek istiyorsanız. Şimdi bunları kenara alalım. İlk başta alkollerle başlayalım. Açalım şunu. Böyle ters bir şekilde oturtturuyoruz. Tabi hava alması lazım. Hava almazsa akmaz. Bu bayağı bir büyükmüş. Normalde 5 litrenin ağzına tam oturmaması lazım. Şimdi böyle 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 hızlı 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 yapa yapa sonuna kadar, son damlasına kadar akıtacağız. Bakalım akacak mı? Bir süre sonra duruyor. Şuradan hava aldırmam lazım. Evet. Bu bir saniyede bir cl akacak kadar ayarlanmıştır arkadaşlar. 70 saniye sürecektir sallamadan ve normal bir şekilde yaparsanız. Yani ona göre CL hesabınızı yapabilirsiniz. Normal bir bardak vodkada 11 cl koymanız lazım. Bir bardak vodka için. Hani az içenler içinse 9 cl falan yeterli olur. Ama normalde 9 cl. Bunun ağzından, bu bilyeli ağızdan bir saniyede 1 cl vodka akar. Ona göre yapılmıştır. Şimdi ben sallıyorum diye biraz hızlı akıyor tabii. Şimdi kokusuna bakacağım. Bazuka'nın kokusunu biliyoruz zaten ama bunun kokusu nasılmış? İstanbul'u kesinlikle önermiyorum. 18 yaşında altındakilere kesinlikle önermiyorum arkadaşlar. Soranlar oluyor, ben içeceğim abi. Yani arkadaşlar içmeyin. Zaten yaş sınırlı yapıyoruz. Gidip 18 yaş üstü yaşı açıp gidip gelip izliyorlar. Onun için 18 yaşın altındakiler bakın. Burada da yazıyor zaten. 18 yaş altı içemez. Araba kullanamazsın, hamileler içemez. Yani dinleyin biraz devletin dediklerini. 18 yaşın altındakiler içmesin. Boşalttık son damlasına kadar. Şimdi biraz çıkarız. Tamamdır. Sonunda yalarız. Sıkıntı yok. Şimdi Kanka kolonya gibi kokuyor lan. Abi inşallah sikmemiştir bizi. Abi bildiğin kolonya kokuyor lan.
Kokum.
Kanka bir koku. <laughs> Abi bir de daha pahalıya sattılar arkadaşlar bazukadan. Kolonya kokmuyor mu kanka?
Oho.
Dezenfektan ya da kolonya gibi değil mi?
Yani dezenfektan olarak kullanırız. Oho.
Oğlum vodka değil mi amına? Bilmiyorum arkadaşlar. Çakma değilse yani içine şeyin buna koydukları alkolü koyuyorlar ya kanka, dezenfektan koydukları alkolü çakmalara bazen.
Kör olmayak.
İşte. Ama bilmiyorum, sanki orijinal gibi üstünde şey falan var ama bunları da yapıyorlarmış herhalde. Neyse ya. Bir şey olmaz herhalde, kokusu böyledir. Ama hiç ben bazukanın böyle koktuğunu görmedim yani, duymadım. Bildiğin dezenfektan gibi kokuyor. Zaten alta yorumlara açıklamaya yazarım ben. Güzel oldu ya da olmadı, tadı nasıldı diye. Tadını yazarım ben. Şimdi birayı köpürtmemek için ilk başta alkolleri koyuyoruz dediğim gibi. Şöyle yan yatırıyoruz bunu. Bunu da birazcık yan yatırıyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş kenardan kenardan döküyoruz. Birden şapadanak diye dökerseniz köpürtürsünüz. Köpürtürseniz de tadı kötü olur. Köpürtmeden yavaş yavaş koyuyoruz. Evet. Çok sevdiniz bu votka atom videolarını. Birisi 40.000 izlendi, birisi 15.000, birisi 20.000 izlendi. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutuyorsunuz. Beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yani votka atom değil, daha farklı videolar da gelecek de. Votka atom çok sevildi. Yenisini istiyorlar sürekli, onu yapıyoruz. Şimdi ikinci kırmızı tuborgumuzu katıyoruz. Tuborglarda %7,5 alkol vardır. Bir tanesinde 3.25 cl alkol bulunur. 50 cl toplam. 3.25 cl'de alkolü var. Yani bir kırmızı tuborg içiyormuş gibi olacaksınız. Ama şimdi bunun litresinde bir kırmızı tuborg almaya kalksanız bundan daha pahalı tutuyor. Bu 185-190 lira civarında tutuyor. Ve bira içmek istemiyoruz yani açıkçası. Bakın ben yine hızlı kattım video hızlı olsun diye. Birazcık köpürdü. Normalde hiç köpürtmem, yavaş yavaş. Bakın köpüğü de gidiyor zaten yavaş yavaş. Bir ara bir köpürtmüştük o videoda hızlı katalım diye. Bundan önceki videoda. Artık hızlı katmıyorum. Bu da bitti. Şimdi sodamızı katalım. Sodayı açacak. Artık bu ünlü oldu. Ağzımla açıyorum sürekli. Bir şey bulamıyorum çünkü. Şimdi sodayı bir tane katacağım ilk etapta. Tadına baktıktan sonra iki taneye çevirebilirim. Şimdi yaklaşık 4 litre bir alkol olacak. Bunun hepsini katarsak. Şimdi bunun hepsini katmayı düşünüyorum. Çünkü biz yumuşak içim seviyoruz. Gene bunları da şey yapıyorum köpürmesin diye. Böyle katıyorum. Normalde böyle katmama gerek yok ama köpürüyor bazen. Gerek yok köpürmesine. Bu arada ürünleri kaliteli arkadaşlar.
Vodkayı kaliteli almasanız da şu aldığınız meyve suyunun kalitesi bile çok önemli. Hani gidip de en ucuzundan BİM'den oradan buradan almayın. Cappy bulabiliyorsanız Tropicana, bulamıyorsanız Cappy alın. Çünkü kalitesiz bir kere denedik, ölüyorduk yani. Çok kötü oluyor tadı. Yani içilmez oluyor. Yani aldığınız ürünlerin kalitesi tadına çok fark ettiriyor. Keşke sallasaymışım keşke. Burada <laughs> parçaları kaldı anasını satayım. Neyse, bu da bitti. Şimdi bir hotline katalım. Hotline'da ucuzlara göre kaliteli. Yani sonuçta amacımız ucuz ucuz bir şey yapmak. Hani bunun kalitelisini yapmaya kalksak 700-800 bin liraya kadar veririz. Kaliteli bir vodka alsak. O kadar tutmaz herhalde, 500 lira falan tutar da. 500-600. Biz bunu 190 liraya denk getirdik. Şimdi içiminize göre katacaksınız arkadaşlar. Hani ne kadar içmek istiyorsunuz, ne kadar ağırlıkta içmek istiyorsunuz. Bakın 200 milim bundan kıstım, 200 milim bundan kıstım. Alkol %7,5'a çıktı, %8'e çıktı. Onun için ona göre yapın. Şimdi ben tadına baktıktan sonra karar vereceğim. Şu an burada içmek istemiyorum. Bunlar kalsın. Normalde yani %7'lik bir alkol içmek istiyorsanız bunları birebir uygularsanız tam %7 alkollü oluyor. Şimdi yapmamız gereken tek şey bunların karışmasını sağlamak. Şöyle karıştırmadan içmiyoruz. Sallamadan karıştırıyoruz. Tabi biraz salladık. Bu kadar. Bitti. Bunu bardaklara koyup dolapta tutun bunu. Yani çoklu şey içecekseniz. Dolapta tutun. Dolaptan gidin gidin alın doldurun. Soğuk ısınınca içilmiyor çünkü. Isınınca alkol içilmez. Neyse, bu da böyleydi. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Yenisi gelir. Yeni kokteyl videoları gelir. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.